İşte ilkokulda başlayacaklar.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin arkadaşlar.
Buyurun beraber yiyelim.
Zamanla işte
Yiyoruz biz.
eğitimle
Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Bu kaçta geldi peki?
Yok, canlı değil de video.
Onun hakkı nasıl?
<laughs> Yoncalık ekibi. Allah kabul etsin.
Sağ ol sen de. Allah razı olsun abi. Evet.
Ya otur da orucunu açsana, ne geziyorsun ya?
Allah kabul etsin arkadaşlar.
Afiyet olsun. Sayın Ali Bey, Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun cümlemizin.
Sen burada mısın benim?